Saniyeliğine bölüyorum. Discord sunucum var. Çoğunuz vardır, çoğunuz yoktur diye düşünüyorum. Burada sürekli kostüm çekilişleri yapılıyor. Şurada çekiliş diye bir kısım var ve burada kostüm çekilişleri olsun, diğer çekilişler olsun. Kazanan 3 kişinin kostümü gönderilmiştir. İşte kostümler gönderilmiştir. 75 lira değerinde Google Play kodu bilmem ne, bir sürü etkinlik yapıyoruz, çekiliş yapıyoruz. Önümüzdeki günlerde de çok güzel bir çekiliş olacak. O yüzden hepinizi Discord sunucuma bekliyorum. Şuradaki Discord sunucu linkini yorumlara falan koyarım kısaltılmış bir şekilde. Sunucuma kesinlikle gelebilirsiniz. Ara sıra ben de burada sohbet muhabbete dahil oluyorum. Şu anda gördüğünüz gibi burada konuşuyorlar, sohbet muhabbet ediyorlar. Hepinizi sunucuma bekliyorum. Link yorumlara sabitledim, hakkında kısmında da var. Gelip kostümleri kesinlikle kaçırmayın. Çıkmaz demeyin, çıkar. Şu an bir çekiliş yok ama 2-3 gün içinde düzenlenecek. Yine tekrar duyurusunu yaparım. Hemen videoya geçebilirsiniz. Görüşürüz. Hepinize merhaba arkadaşlar. Sola girdim yine, aynı derecelideyiz. Lee Sin puanı kasacağım demiştim. O yüzden direkt Lee Sin kilitledim. Ormancı geldi bana. Piklerimiz kötü oldu ya. <clears throat> Enni. Abi adam orta koridor seçiyor. Orta koridora Enni alıyor. Yani orta koridoru Enni almak için mi seçiyorsun kanka? Bir ton güçlü mid lane var. Katarina var. Diana var. Var da var yani, sayılır. Bir ton oynayacak mid lane var. Ziggs var. Corki var. Ahri var. Orianna var. Yani var da var, adam gidip Enni çekiyor ya. Takımda tank yok. Umarım onlar da support'a tank çekmezler. Çekerlerse büyük sıkıntı. O ne lan? Ha, yo. Niye Corki alıyor? Allah Allah, ne oldu şimdi? İlginç bir pikleme yaptılar. Bu arada arkadaşlar videonun başında hemen videoyu durdurup her izleyen bir yorum, bir destek like'ı, pardon, like artı destek yorumu atarsanız çok sevinirim. Kanal yine artışa geçmesi için şimdiden teşekkürler. Bir like, bir yorum atan hepinize çok teşekkür ediyorum. Niye böyle pik attılar, ne oldu? Şimdi 7 level Jhin var. 6 level Camille var. Bizde ne var abi? 6 level Annie var. 7 level Lee Sin var. Darius'ta ustalık yok. İnşallah Darius iyi oynar. Bu arada benim takıma gelen Darius'lar hep kötü oluyor ya. Şans büyük ihtimalle ama nasıl şans bilemiyorum. Bir tane zümrütümüz var. Olsun. Diamond 2'yim ben bu arada. Diamond 2'yim. Diamond 1'de zaten Avrupa sıralamasına giriliyor. Dediğim gibi tryhard yapıştırdık. Lee Sin'i ilk 3'e 5'e sokacağız. Hedef o yönde.
O yüzden biraz daha farklı bir oyun stratejisi izleyeceğim. Garanti oynayacağım oyunu. Biraz farklı olacak eskisi gibi. Yani bundan önceki Lee Sin videolarında pek böyle ciddi değildim. Ölüyordum saçma salak. Hani şu an yüksek elo'da olduğum için ciddi oynayacağım. Ve puan kaybetmemem gerektiği için de bayağı bir tryhard yapacağım. Yani ölmemeye oynayacağım, öyle söyleyeyim. Çünkü yüksek elo'da genelde ölmemeye oynanıyor oyunlar. Ölmediğin sürece hiçbir sıkıntı yok. Bu arada saat 9.30. Umarım video 11'e kadar yetişir. Daha yeni uyandım. Uyanır uyanmaz videoya girdim. Bakalım inşallah yetişir. Ne yapıyorlar aşağıda? Ha, Ziggs support. Support'a Ziggs çekmişler. Mantıklı bu arada. En son iki kere support'a Ziggs çekti rakip takım. İkisini de kaybettik. Gerçekten güçlü oluyor. Bize tank olsaydı işe yaramazdı da support Ziggs'leri. Sona'ya karşı bayağı güçlü olur. Mavisinden başlamamış. Kim ormancıları? Gragas. Mavisine gelir %90. Baba Darius'lardan hiç yüzümüz gülmedi bizim ya. Şu takıma bir tane Darius oyuncusu gelmedi ki. Adam gibi oyun taşıyan. <clears throat> Evet. Daha dakika bir ya. Gözünüzü seveyim. Adam buraya kadar gelmiş, ward atmış. Bu oyunu %90 kaybettik. Rakip takımın oyun bilgisi bayağı sağlam. Evet bak geliyor buraya kadar çocuk. Yengeci tutuyorlar ya. Yine mi öldünüz? Oğlum tüm koridorlar ölüyor lan. Şanssızlık ya bu oyun. Tamamen tamamen şanssızlık. Orta koridora elinin alınması falan bence şanssızlık ya. Ha, bu yardım istiyor. Mid'deki de izliyor. Alttaki de dayak yiyor. Kime yardım edeceğiz Allah bilir. Bakalım neyse dur bakalım. Şunları kestik baba, 5 olduk zaten. Karşı Camille sağlam sol oynuyor %90. Oğlum öleceksin, adamın ultisi var. Yaklaşma. Babacım beni de kesecek adam şimdi. Ya. <clears throat> Benim takıma niye sürekli bu tipler geliyor ya?
Yeteneklerimiz çarpışacak.
<clears throat> Sona'nın attığı ultiyi görmedik.
Nabızları hızlanıyor. Bir an bile harcama.
Yine öldü. Oğlum bir şey demiyorum ya. Git öl. Git lan öl. Ona combo yapmasaydım bu arada, sadece QQ yapsaydım ölmezdi. Top lane oğlum.
Bir an bile harcama.
Ya babacım saat 10'a geliyor. Bende video yok. Takıma bak ya.
Sonsuz mücadele bizi bekliyor. Şüpheye yer.
Kaybedeceğiz de zorlayabildiğimiz kadar zorlayalım bari. 4-0 Camille. 4-0 4-0 4.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Geçen son 4 videodaki Darius'lar benim takımda hep dediler ya. Açın bakın baba videolara. 0-3 0-5 hep Darius'lar böyle bizde.
Bir an bile harcama.
Ben ölmeyeyim. Sonunda. <clears throat> Sonunda. Camille yokken bunu almamız lazım. Aa, hepsinin canı az.
Vursanız oğlum şuna. Corki darlıyor ya takımı. Tamam kaç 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 kaç. Karşıdaki Corki bizi tanıyor bu arada. Corki kankime selamlar. Ama Emirhan Baba tilt oldu maçlar başlamaz ya. Bir şekilde domine edeceğiz artık bakalım. Dur sakin, relax relax. Elmas 2'yim ya. Kazanmam lazım.
Sessiz adımlar.
Kaybedersem elmas 3'e düşeceğim. Darius 3 kill aldı orada, güzel güzel. Oğlum 7 levelsin, adamı rushlıyorsun. Adam 10 level. La birader.
Belgesini
Top lane'i açayım. Ya Darius bir sus ya. Al mute. Bu tiplerimi direkt muteleyin arkadaşlar.
sessiz adımlar.
Takım FF veriyor ya. Al ben de verdim.
Bu zorlu bir sınav.
Camille geliyor baba. <clears throat>
Şüpheye yer yok. Sonsuz mücadele bizi bekliyor.
Bir sıkıntı Camille ya. O Camille'e fokuslasak elini tek at ya, elini tek atamaz.
Nabızları hızlanıyor.
Birinin tek atması lazım ona bir şekilde ya. Tek sıkıntı o çocuk şu an.
Sessiz adımlar.
Ah be, Camille'in canı az.
Sessiz adımlar.
Çok hasar yedim ya. Oraya kadar darlamayalım. Gerek yok, çıkın baba. Dragonumuz falan var. Belki kazanırız ya. Dur bakalım.
Sert Sessiz adımlar.
Şuna deneyelim ya, gel. Evet. Kafa attı.
Bir an bile harcama.
Evet, öldü. Belki kazanırız lan, öldü adam. Hayret. 4 kişi çullandık la çocuğa.
Sessiz adımlar.
<laughs> Sinirlendi adam. 4 kişi bana dalıyor diyor. 9K goldu var. Oğlum o ne? 9700 ya. Uf. Acayip. Gragas 02 Sait Amnup. Bak bunlar birbirlerine flame atarlarsa kaybederler. Ya biz kazanırız. Gragas flame atıyormuş sen noobsun falan diye. Eğer öyle devam ederlerse takım işi anlaşmazlıktan kaybederler.
Yetenekleriniz çarpışacak.
Vur vur. Corki gelmeden.
Sessiz adımlar.
Corki ölmedi la.
Tekniğin kusuru.
Camille'i düşürebilir miyiz ki? Oğlum adam oraya şey açmış ya.
Sessiz adımlar.
Canım yok. Gidecek ölümsüzlüğüm ama. Gitti. Olsun. O adam başka türlü ölmez.
Bugün
Ben hasar kasacağım ya. Çünkü takım oyunu bana bakıyor gibime geldi. Pek hasar yiyemiyorum ama keserim herhalde. Ölme ölme, sakın ölme. Oğlum ona vurmasan ölmeyeceksin be kanka. Niye vuruyorsun ki ona, boş ver.
sonsuz mücadele bizi.
Dümdüz kaçsa kaçacak ya. Neyse, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Ayarlarız, hallederiz. Top lane kulenin açılması gerekiyor. Darius'un yaptığı şu an <clears throat> mantıklı. Yardım edelim.
Sessiz adımlar.
Darius topladı gibi. Sanki bakayım. 4-4. Evet, Darius toplamış. Topluyor. Şuna bir daha. Burada biri var.
Tekniğin kusuru. Sessiz adımlar.
Öldük. Çık çık Darius.
Az kişiyiz ama 3 tanesini kestik la. Kendini açtı diyor. Full focus Lee Sin oynuyorum ha. Bak başka yerde bulamazsınız. Oğlum nasıl maç dönüyor? Enni niye split atıyor ya? Enni oynuyorsun kanka sen. Gel biz de oyna da kesek. <clears throat> Baron alamazlar lan. Ha iyi almıyorlar. Bizim Ezreal'la Enni'ye bakıyor bence oyun. Çünkü şu an şöyle düşünüyorum. Darius iş yapmaya başladı. Ben zaten iş yapıyorum. Bunun üstüne Enni iş yaparsa bu maçı %99.9.8 kazanmamız gerekiyor büyük ihtimalle.
Sessiz adımlar.
10 kilim var. <clears throat> Karşının ormancısı kötü. O yönden bir artımız var. Naz yani. Naz yani bunu nasıl kazanırız? Şuna ultiledim onun içinize. Aa sıçrat.
Bugün zorlu bir sınav olacak.
Red'imi niye almıyor bizim ADC? Alev Dra ejderini alırsak var ya üf. Tadından yenmez alev ejderini alırsak eğer. Red'imi de alayım. Ben Red ADC'ye salmıştım ama kaç saniye var? 24 saniye var. Resetlensem mi? Gerek yok ya. 3 tam var üstümde. Sakın Darius ölme lan ona. Öldün. Can basayım. Can bastım. Çok iyisin lan Darius. Gaza. Aha Darius comeback atıyor. Darius 0-4'ten 0-5'ten dönüyor lan. Corki paket kullandı. Ejder varken kötü oldu bu ölmeniz. Kesmem lazım bir iki tanesini. Hadi oğlum keseriz orayı. Çek la. Ah be.
Sessiz adımlar.
Tamam çık çık. Kamil Ejder mi? Bayağı dürttüm ama adamları. 920 vuruyor smite. Aa çok erken attım smite. Aha. Smite kaçırdım. Hayret. Çok erken attım. Bayağı gergin oynuyorum ya, o yüzden oluyor bunlar.
Bugün zorlu bir sınav.
Kaç oğlum?
Bir an bile harcama.
Alev ejderini alsalardı kaybedecektik ya. Nasıl smite kaçırdım.
Nabızları hızlanıyor. Bugün zorlu bir sınav olacak.
Comeback geliyor. Haydi guys. Haydi guys.
Sessiz adımlar. Sonsuz mücadele bizi bekliyor. Korku zihnini bulandırır.
Haydi guys.
Ruhun huzuru.
Oğlum 12 kill almışım. Hemen base atıyorum. Ruh gömleği değil de. Evet, ruh gömleği daha iyi olur.
Bugün zorlu bir
Ya da yok ya, strike alacağım. Hasar hasar gidelim. Draktar alalım. 3 tane dragon kesin win ya. Kazandık herhalde.
Sessiz adımlarla.
Oğlum Camille maç başı ne kadar kasılmıştı? 4000-5000 gold farkı vardı Camille'de. Nasıl kazandık la biz bu oyunu? 5000 fark gold Camille oyun kaybetti la. Evet, bitti. Vay arkadaş, nasıl kazandık? İlginç. 4597 Lee Sin puanı var. 4600 olacak. 5200'de falan Avrupa'da ilk 10'a giriyor. Yani bir 10-12 maç falan kazanmam gerekli Lee Sin'le. Elmas 2 19 puan olmuşum. 27k vurmuşum. Daha ne yapayım? Evet. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bu şekilde Lee Sin videoları arka arkaya gelebilir. Çünkü Lee Sin sıralamasına kasıyoruz. Şu an kaçtayız? 47'deyiz. Bu maçla beraber 40'a falan çıkmışızdır. İlk 10'a girerim 2-3 güne. Sonra salarız ilk 10'da falan. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.